Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlerle biraz matematik sohbeti yapacağız. Yanımda Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Alperen var. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alperen'le üniversite sınavına giriş sürecini konuşacağız. Ee, matematiğe nasıl çalıştı? Onlardan bahsedeceğiz. Alperen, ilk önce şunu sorayım sana. Bu üniversite bilinci lisedeyken hangi sene oluştu?
Hı hı.
Bu sınav bilinci veya hazırlanma bilinci.
Yani öyle sınav bilinci lise üçün sonuna kadar oluşmamıştı aslında üniversite adına. Lise üç tam bittiği zaman yaz tatiline gireceğimiz sıralar. Tam o zaman oluştu yani.
Yani lise üçün on birinci sınıfın yaz tatilinde sen sınava dört dörtlük hazırlanmaya başladın.
Hı hı. Evet, hazırlanmaya o zaman başladım.
Hazırlanmaya başladın. Tabii sizin zamanınızda sen iki bin on yedi yılında girdin herhalde sınava.
Evet, iki bin on yedi.
L Y S, Y G S vardı.
Hı hı.
Şimdi T Y T, A Y T var.
Evet.
Tabii ilk başta T Y T konularını halletmeye.
Hı hı. Ya- Yaz tatilinde evet T Y T konuları.
Peki on ikinci sınıfa geldiğin zaman T Y T konuları bitmiş miydi?
on ikinci sınıfa geldiğim zaman yani tamamıyla hepsi bitmemişti aslında. Okul başladığı zaman. Matematik adına mı?
Matematik, matematik adına konuşalım.
Ha, matematik adına yani çoğu bitmişti. Ama yine de hani böyle birkaç konunun birkaç özellikleri onlardan.
Ufak tefek birkaç. Evet. Peki e, lise on ikinci sınıfta tamamen A Y T'ye mi e, yöneldin? Tabii arada T Y T'de geri dönüşler yaptın. Muhakkak yapmışsındır elbette.
Yok, evet yaptım. Yani özellikle bir iki ay hala T Y T ağırlıklıydı hatta belki başlarda. Sonrasında A Y T ağırlıklı oldu ama T Y T'de mutlaka her zaman e, yani unutmadım T Y T'yi. Sınav zamanına kadar. Ya bizde gerçi sınav zamanı şey yıl içinde olduğu için orada ayrıydı.
Evet. Tabii siz Nisan ayında T Y T'ye girdiniz.
Evet, Nisan.
Haziran'da e, A Y T'ye girdiniz.
Evet.
Şimdi ikisi beraber. Şunu sorayım. E, T Y T konularında, T Y T matematikte en çok zorlandığın konu neydi?
Hı hı.
Ve o konuyu nasıl halletmeye çalıştın?
Yani T Y T'de bence çoğu kişinin de zorlandığı konu problemlerdir. Yani konunun zor olduğundan değil ama o sınav stresiyle, sınav e, süresiyle, o problemlerin de uzunluğuyla en çok zorlayan ben, beni de oydu.
Evet.
E, problemler, evet.
Problemler. Peki problemlere nasıl çalıştın? Nasıl bir e, çalışma stratejisi geliştirdin?
Yani problemler öyle hani diğer konular gibi özellikleri olan bir konu değil. O yüzden sürekli çok bol soru çözerek, bol problem çözerek e, çalıştım.
Evet.
E, işte hızlı okuma için süreyle testleri çözdüm, hızlı çözmek için.
Bu şekilde yani bol bol problem çözerek, farklı problem tiplerini görerek.
Bol problem çözdün.
Evet.
Tabii e, şu var, e, problemin temel noktalarını ilk önce öğrenmek lazım. Atıyorum hız problemi, yaş problemi, işte işçi havuz problemi, karışım problemi.
Yani tabii ki canım. Hı hı. Evet.
Temel noktalarını, temel özelliklerini öğrendikten sonra çok çeşitli problem kitapları alıp problemleri çözdün ve hallettin.
Aynen. Evet.
Zaten e, T Y T'nin de yüzde altmışı yetmişi problemler şu anda.
Hı hı. Evet.
Şunu sorayım, e, problemler haricinde temel kavramlar var. Üslü sayılar, köklü sayılar.
Hı hı.
Bunlar işlem yapma becerisiyle ilgili. Tabii şimdi arkadaşlar da bilir, üslü sayılar, köklü sayılar tek e, bir soru halinde çıkmıyor. Problemlerin iç, içine katmışlar bu konuları.
Hı.
E, geometride, T Y T geometrisini nasıl hallettin?
Yani T Y T geometrisini zaten eee, orada bayağı soru az çıkıyor. Bizim kaç?
O, on soru.
yedi sekiz soru, on soru.
on soru yaklaşık on on bir soru.
on soru. T Y T'de eee, belli hani işte Öklit gibi şeyleri, ne denir ona? Belli temel kavramları, geometrinin temel kavram.
Yani tem, Öklit temel bağıntıları öğrendin.
Evet. Onun üstüne bol bol soru.
Onun üzerine bol bol soru çözdün.
<laughs> Aynen.
Zaten e, konu anlatımına pek bakmaya gerek yok geometride.
Ya işte o temel kavramları öğrendikten sonra onun üstüne bol bol değişik sorular.
Evet. Şimdi gelelim ikinci sınava, A Y T'ye.
Yani asıl önemli olan.
Bizi kurtaracak olan A Y T.
Evet.
E, biliyorum ben sen T Y T'de herhalde e, bayağı bir e, umduğunu bulamadın yani. Matematikte kaç net çıkarmıştın?
Yani T Y T'de yani Y G S'de bizim zamanımızda yirmi yedi yirmi sekiz net çıkarmıştım ama ben daha üstünü bekliyordum.
Evet. yirmi yedi yirmi sekiz net.
Yani deneme sınavlarım daha üstünü çıkaracağımı gösteriyordu. Ama
Denemelerde kaç net <coughs> vardı ortalama?
e, Y G S'de Y G S'de matematikte e, yani kesinlikle otuz netin üstüne çıkarıyordum.
Evet, Y G S'de, matematikte.
Hatta belki otuz beşin üstünde de olan sınavlarım vardı. Ama o işte Y G S stresiyle.
Yani o zaman e, denemelerle e, gerçek sınavı ayırt edersek e, gerçek sınavda biraz denemelerde çıkardığımızın bir iki üç net, üç beş net altı çıkarabiliriz diye bakmamız lazım herhalde, değil mi?
Hı hı. Tabii. Evet. Ya herkes için değil ama genele vurursak evet.
Genelde, genele vurursak öyle. Peki A Y T'ye gelelim. A Y T'de e, tabii lise sonda liseyi Fen Lisesi'nde okumuştun sen.
Hı hı.
Herhalde birinci dönem bütün konuları hemen hemen bitirmiştiniz.
Evet, A Y T konularında matematikte özellikle birinci dönem sonunda bitmişti galiba.
Bitmişti. Ee, kaç saat çalışıyordun günde lise sonda?
Yani okul haricinde.
Ee, okul haricinde, okul haricinde işte dershaneye de gidiyordum okuldan sonra. Ya onları saymazsak zaten e, altıda yedide geliyordum.
Evet.
altıda yedide geldikten sonra bir saat durup maksimum. Ondan sonra yatana kadar çalışıyordum. Şeye kadar, Y G S sınavına kadar.
Yani yatana kadar aralıksız ara, yaklaşık, yaklaşık bu beş altı saati buluyordu, değil mi?
Ya tabii canım. Hı hı. Evet.
beş altı saati buluyordu. Ama son aylarda, son birkaç ayda tabii bu artmıştır.
Evet, Y G S'den bizim işte Nisan'da Y G S'den önceki son bir iki ayda arttı, bayağı arttı.
Evet.
Aslında benim Y G S'den sonra çok daha arttı. Çünkü Y G S'de tam umduğumu bulamadığım için e, öteki sınava daha çok çalışmak zorunda kaldım.
Ama şunu diyebiliriz. A Y T'de, e, T Y T'de eğer geri kaldıysak halledebiliriz.
Hı hı.
Yani sıralamamızı müthiş bir noktaya çıkartabiliriz. Arada çok büyük farkı atabiliriz.
Yani evet. Tabii ki.
Atıyorum T Y T'de yirmi net matematik çıkardım. A Y T'de bunu e, otuza çıkartarak o sıralamamı elli bin üzerine çıkarabilirim yani.
Çok fazla arttı. Evet.
T Y T'de elli bininci oldum. Direkt on bininci sıralamaya çıkabilirim.
Aynen rahatça.
A Y T'de en çok hoşuna giden matematik konuları neydi? Yani hoşuna giden dediğim hoşlandığın, çalışırken hoşlandığın konular.
Yani bu biraz garip gelebilir ama ben türev integrali li- su- limit türev integrali sevmiştim on ikinci sınıfta bayağı.
Neden?
Neden? Çünkü e, ben işlem yapmayı daha çok seviyordum. Yani işlemler içinde uğraşmayı hani böyle.
Evet, evet.
Problemler gibi değil de işte bildiğim formüller üstünden, işlemler üzerinden gitmeyi. O yüzden hoşuma gitmişti. Ve zaten o hoşuma gittiği için ona daha çok çalıştım.
Hı hı.
Ama benim avantajım ondan daha da çok zor çıkıyordu. O limit türev integralden.
Tabii sizin zamanınızda seksen soru vardı matematikte. Şimdi kırk soru var.
Aynen.
Gene de aynı yani limitten, türevden, eee, integralden yaklaşık on tane soru çıkıyor.
Yüzdesi aynı, evet. Hı hı.
Peki eee, denemelerde nasıl bir strateji uyguladın? Denemelerdeki stratejin neydi? Yani bir deneme yapıyorsun. Günde kaç defa deneme yapıyordun örneğin? Son iki ay kala, üç ay kala.
Yani Y G S için hani, ha, ikinci sınav için.
Hayır, hayır, A Y T için.
Ee, son iki ayda yani mutlaka her gün deneme çözüyordum. Bu ders denemesi de ayrıyetten matematik denemesi ve bütün dersleri içeren denemeleri çözüyordum. Ee, matematik denemelerinde özellikle orada konular daha belirgin olduğu için oradaki konu eksikliklerimi daha iyi görebiliyordum.
Hı hı.
Ve bunu işte denemeyi çözdükten sonra, yani o süreden sonra bir daha çözmeye deniyordum. Soruyu çözemediğim soruları.
E, o soruları yeniden çözemezsem hani rahat bir zamanımda o- anlıyordum ki sorun var yani o konuda.
Sorun var. Peki nasıl halledeceksin o sorunu?
O sorunu bir daha konuya dönerek o konuda aldığım notlara bakarak halletmeye çalıştım. Öteki
Yani o sorun halledilmeden o konuları geçmiyordun, değil mi? Yani o muhakkak halledeceksin o konuyu.
yok, hayır. Evet, tabii.
Atıyorum,
O zaman deneme çözmenin bir mantığı yok yoksa.
bir mantığı yok.
Evet.
Bir e, logaritmada bir problemin var. Hep aynı soru, aynı tipteki soruları çözemiyorsun.
Evet.
Bir geriye dönüş yapıp muhakkak o soruları halletmen lazım.
Hı hı. Tabii ki.
Hemen hemen her gün günde bir tane deneme veya ders denemesi çözüyordun.
Hı hı.
Peki biraz şundan bahsedelim. Ee, diş hekimliği fakültesinde okuyordun.
Hı hı.
Ee, bu fakülteyi tercih e, et- tercih kararın yani tam tercih zamanında mı oldu yoksa lise sondayken veya on birinci sınıftayken ben diş hekimliği fakültesine gideceğim diye kafanda bir düşünce var mıydı?
Hı hı. Yoktu. <laughs> Yani lise son, hatta lise üç ve dörtte mühendislik istiyordum ben.
Evet.
Ee, sınava girdim, mühendislik kafasıyla girdim. Hatta en son işte biyoloji falan çok önemsemedim o yüzden aslında.
Evet.
Ee, sonra sınavdan çıktım, tercih e, pardon. Sonuçlar açıklandı, puanları.
Hı hı.
Puanlar açıklandıktan sonra istediğim mühendisliklere puanım yetmeyince yeniden bir düşünme sürecine girdim tercih zamanında.
Hı hı.
Orada diş hekimliğine karar verdim aslında.
Yani istediğin mühendisliklere derken istediğin
Ha, yani.
okul olarak mı, üniversite olarak mı e, senin amaçladığın üniversitelere yetmedi?
Hı hı. Evet, üniversite olarak.
Üniversite olarak. Ha, atıyorum bir Boğaziçi, bir ODTÜ'deki mühendisliklere.
Evet.
Ha, ondan sonra diş hekimliği olmaya karar verdin.
Hı hı.
Pişman mısın?
Yok, pişman değilim. Hatta yani iyi ki seçmem, mühendislik seçmemişim diyorum şu an.
Yani neden? Yani arkadaşlar, gerçi mühendislikte e, isteyen çok arkadaş var.
Ya tabii. Hı hı.
Ama senin amacın mühendislikti. Şu anda diş hekimliği okuyorsun ve üçüncü sınıfa gelmişsin.
Hı hı.
Pişman değilim diyorsun.
Evet.
Neden pişman değilsin yani? Yani keşke mühendislik okusaydım diye bir düşünce yok mu içinde hala?
Yani ya mutlaka var hani onu is- <clears throat> on, on bir on ikide iki sene boyunca ben mühendislik için çalıştım çünkü.
Evet.
Ama şu an e, üniversiteyi görünce, üniversitedeki çalışma ortamını falan bana daha uygun geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ve bundan sonraki çalı as- asıl önemlisi bundan sonraki çalışma hayatı bana daha uygun geldi.
Hı hı.
O yüzden, yoksa hani mühendislik kötü bir bölüm olduğu için değil. Ben kendi uyumumla alakalı.
Ya sana uygun olanın bu sağlık sektörü olduğunun farkına vardın yani buna girdikten sonra.
Pişman değilim. Hı.
Lisede bunun farkında değildin.
Evet.
Şunu sorayım. E, üniversite hayatıyla lise hayatını karşılaştıracak olursan nasıl bir farklılıklar var?
Hı hı. Nasıl bir farklılık var? Çok büyük bir farklılık var. Ee, benim açımdan çünkü ben liseyi yatılı olarak bir yurtta okudum Eskişehir'de.
Evet, evet.
İşte üniversite hayatında şimdi şu an evde kalıyorum mesela.
Hı hı,
Ya en büyük farklılık burada. Ee, ve yani her şekilde farklılık aklına, aklınıza ne gelirse. Dersler farklı. Ders işlenişi, okul düzeni.
hı hı. Yani daha mı rahatsın yani?
Ee,
Rahatladın değil mi? Yani lisedeki gibi monoton bir hayat yok.
yani e, tabii ki.
Bir monotonluktan kurtuldun.
Evet. Evet.
Lisede bir monoton bir hayat vardır.
Hı hı.
Ama lisedeki arkadaşlarımla, gerçi üniversiteyi bitirmedim ama üniversitedeki <laughs> arkadaşlarımla şimdi kim?
Yani şimdi buradan söylersen <laughs> Ee, evet her ikisi de.
Ha, her ikisi de. Her ikisi de. İyi. Sana tekrar e, üniversite hayatında başarılar dilerim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar e, inşallah faydalı olmuştur sohbetimiz. Ha, şunu sorayım. E, şimdi matematikte e, bu mühendislik veya işte tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi <clears throat> matematik önemli.
Hı hı. Ha evet.
Matematikte çalışma sisteminde yani kimi arkadaşlara ben kızıyorum. Yani matematiği açıp kitabı e, okuyor yani. Konu anlatımını okuyor. Sen ne yapıyordun yani?
Hı hı.
Sen de mi okuyordun? Yazıyor muydun yani? Devamlı yazıyor muydun? Bildiğin şeyi dahi yazmak değil mi matematikte önemli olan?
Yani evet. Ya ben aslında hani eee, defterim de vardı. Hani diğer derslerde tuttuğum gibi matematik defteri de vardı.
Hı hı.
Oradan bazen yani okumak değil de bak bakıyordum yani bilemediğim şeylere.
Hı hı. Hı hı.
Ama matematiğin en önemli konusu te- test çözmek bence. Diğer derslere nazaran çok çok daha çöz fazla çözmek.
Evet.
Çünkü hız kazanmak lazım ve yani e, işlem becerisini m, onu da hızlandırmak lazım.
Tabii işlem becerisi var fakat hızlandırmak lazım.
Hı hı.
Önemli olan hız diyorsun yani.
E, önemli olan bol soruyla kendimizi hızlandırmak.
Bol soru, bol soru ve hızlandırmak.
Yani.
Yoksa sınavdan çıktıktan sonra, üniversite sınavından çıktıktan sonra sorulara baktığındaki T Y T'de, sizin zamanınızdaki L G S, L Y S'de, pardon Y G S'de onu görüp hepsini yapabileceğin tipteki sorular.
Hı hı.
İşte o, o andaki stres ve hız önemli.
Tabii ki Y G S evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bu, bu bölümümüz bu kadar. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.